Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe Edebiyat Öğretmeniniz Burcu Yılmaz. Değişen sınav sisteminde test bir ortak ders Türkçe konuları ve test iki alan ders edebiyat konularıyla sizlerle birlikte olacağız. Dilerseniz şimdi test bir ortak ders Türkçe konularının ilk konusu olan sözcükle anlamla başlayalım. Sözcük, bir dilin anlamlı, tek başına cümle kurmaya yarayan en küçük birimidir. Sözcükler anlam özelliklerine göre dörde ayrılırlar. Temel anlam, yan anlam, mecaz anlam ve terim anlam. Temel anlamın diğer bir ismi ise gerçek anlamdır. Temel anlam, bir sözcüğü söylediğimizde aklımıza gelen ilk anlamdır. Örnek vermek gerekirse, çocuğun boğazları dondurmadan şişmişti cümlesinde boğaz sözcüğü burada gerçek anlamda kullanılmıştır. Çünkü organ isimleri genel olarak gerçek anlam, temel anlamda kullanılırlar. Bir diğer örnek ise yine piknik alanında yakılan ateş mutlaka söndürülmeli. Buradaki ateş sözcüğü yanıcı cisim, ısı, ışık anlamına geldiği için temel anlamda kullanılmıştır. Yan anlam ise arkadaşlar, kullanım süreci içerisinde sözcüğün kazandığı temel anlamla şekil ve işlev benzerliği olan anlamdır. İsterseniz şimdi yan anlamla ilgili örneklere bakalım. Boğazdan sonra gelen yamacın görüntüsü güzeldi. Buradaki boğaz sözcüğü ise geçit anlamında kullanıldığı için yan anlam özelliği kazanmıştır. Bir diğer örnek ise yine yan anlama ateşi çıktığı için hastaneye kaldırıldı. Buradaki ateş sözcüğü vücut ısısı anlamında kullanıldığı için yan anlam teşkil etmektedir. Mecaz anlam arkadaşlar, bir sözcüğü söylediğimizde gerçek anlamın dışında kullanılan anlamlardır. Mecaz anlamın bir takım oluşum yolları vardır. Benzetme ilgisi dışında oluşan mecazlar neler bir inceleyelim sizinle.
Benzetme ilgisi dışında oluşan mecazlar bir sözcüğü benzetme ilgisi dışında başka bir sözcük yerine kullanmakla ilgilidir. Buna örnek vermek gerekirse ocağımıza bugün birçok göz düştü. Buradaki göz parça bütün ilişkisinden yola çıkarak insan anlamını içermektedir. Bir başka örnek ise o bu sergideki önemli fırçalardan biriydi. Cümlemizde fırça kelimesi sanatçı anlamına geldiği için yine benzetme ilgisi dışında başka bir sözcüğün bir başka sözcük yerine kullanılmasıyla ilgilidir. Mecaz oluşturma yollarından devam edersek benzetme ilgisi dışında bir de benzetme ilgisiyle oluşan mecazlar vardır. Benzetme ilgisiyle oluşan mecazlar ise isminden de anlaşılacağı gibi bir sözcüğü benzetme amacıyla başka bir sözcük yerine kullanmakla ilgilidir. Buna bir örnek verelim. Zeytin gibi kapkara gözleri vardı. Cümlesinde zeytin gibi kapkara söz öbeği zeytinin renginin göz rengine benzetilmesiyle benzetme ilgisiyle oluşan mecaz anlamı almıştır. Bir diğer mecaz anlamı oluşturma yolu ise somut anlamlı sözcüklerin soyutlaştırılmasıyla olur. Bu da <clears throat> şununla ilgilidir. Soyut anlamlı bir kavram zihinde canlandırılması biraz zaman ve süreç alabilir. Soyut anlamlı bir kavramın zihinde canlandırılmasını kolaylaştırmak amacıyla soyut anlamlı kavram somut anlamlı bir sözcükte karşılık alır. Örnek verelim buna.
Davranışları beni çok kırdı cümlesinde kırmak kelimesi aslında somut anlamda bir sözcüktür. Fakat burada incitmek ve üzmek anlamındaki soyut anlam yerine kullanılmıştır. Bir başka örnek ise omzunda ağır bir sorumluluk vardı. Burada ise ağır kelimesi sorumluluk kelimesinin somutlaştırmaktadır. Bilindiği gibi sorumluluk soyut anlamlı olan bir sözcük olduğu için bunun akılda kalıcılığını kolaylaştırmak için ağır sözcüğüyle somutlaştırılması söz konusudur. Evet. <clears throat> Bir diğer mecaz oluşturma yolu ise arkadaşlar kişileştirmedir. Kişileştirme, cansız bir varlık üzerinde insana ait bir özelliğin bulundurulmasıyla ilgilidir. Buna örnek vermek gerekirse gemi hırçın dalgalar sonrası kıyıya vurdu cümlesinde hırçın dalgalar söz öbeğinde dalgaların hırçınlaşması yani insana ait bir özelliğin almasıyla kişileştirilmesi söz konusudur. Yine bir diğer özellik mecaz anlam oluşturma yolları için duyular arası aktarmadır. Buna bir örnek verelim. Tatlı bir bakış, bakıştı ondan beklediğim. <clears throat> Buradaki tatlı kelimesi tat alma duyusuyla ilgiliyken bakış kelimesi ise görme duyusuyla ilgilidir. Ve dolayısıyla duyular arası aktarma söz konusudur. Evet, mecaz anlamı da bu şekilde işledikten sonra dilerseniz sizlerle birlikte terim anlamın ne olduğuna bir bakalım. Terim anlam bir uzmanlık alanıyla ilgili olarak bir uzmanlık alanıyla ilgili olarak oluşturulmuş sözcüklerin yüklendiği anlamlardır. Buna örnek verelim sizle birlikte.
Terim anlama bir örnek verelim. Örneğin üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir cümlesinde iç açıları kelimesi burada matematik terimi olarak kullanılmıştır. Yani terim anlamlıdır. Sözcüklerde anlamı işledikten sonra bir de sözcük gruplarında anlama bakalım. Sözcük grupları isminden de anlaşılacağı gibi birden fazla sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu gruplardır. Sözcük gruplarında anlamda en önemlisi deyim sözcük gruplarıdır. Deyimler kalıplaşmış olup ki bu kalıplaşmak içinden herhangi bir sözcüğü çıkartıp başka bir sözcük ekleyemeyeceğimiz anlamına gelir. Kalıplaşmış olan söz öbekleridir. Deyimler genellikle mecaz anlamda kullanılırlar fakat çok az gerçek anlamıyla kullanılan deyim de vardır. Örnek verelim. Yaşanan olaylara ateş püskürüyordu cümlesinde ateş püskürüyordu söz öbeği ya da söz grubu deyim olarak kullanılmıştır ve anlam olarak ise mecaz anlam teşkil etmektedir. Deyimin gerçek anlamda kullanışına örnek vermek gerekirse ateş düştüğü yeri yakar deyiminde bilindiği gibi gerçek anlamda da gerçekten ateşin düştüğü yeri yakması ve bunun arkasında gizli olan mecaz anlamında ise insanın çektiği acının sadece kendisini yaralaması ya da kendisini çok iyi anlaması söz konusudur. Evet, sözcük gruplarında anlamda devam ederken bir diğer sözcük grubumuz ise dolaylamadır. Dolaylama bir varlığın birden fazla sözcükle anlatılmasıdır. Örneğin bunu günlük hayatta da çok fazla kullanırız. Türkiye'nin En ünlü file bekçisiydi. Cümlesinde file bekçisi aslında kaleci kelimesinin yerine kullanılmıştır. Bunun dışında bir diğer kullanım ise güzel adlandırmadır. Güzel adlandırma, söylenmesi hoş olmayan bir kelimenin daha güzel bir kelimeyle, söylenmesi daha hoş olan bir kelimeyle ifade edilmesidir. Örneğin, yakalandığı ince hastalık onu eritmişti cümlesinde ince hastalıktan kasıt halk dilinde de bilinen ve tıp dilinde de bilinen veremdir. Evet, sözcük gruplarında anlamlar bu. Bir diğer olay ise anlam ilişkisi bakımından sözcüklerdir. Yani sözcükler arasındaki anlam ilişkisidir. Hemen onu birlikte inceleyelim. Sözcükler arası anlam ilişkisinde eş anlamlılık, yakın anlamlılık, sesteşlik ve zıt anlamlılık söz konusudur. Eş anlamlılık, yazılışları ve okunuşları birbirinden farklı, anlamları aynı olan kelimelerle ilgilidir. Örneklendirelim. Yanıt ve cevap kelimeleri, sonuç ve netice kelimeleri yine eş anlamlı kelimeler içerisindedir. Sözcükler arası anlam ilişkisi bakımından bir diğer özellik ise yakın anlamlılıktır.
Yakın anlamlılık, yazılışları, okunuşları farklı, anlamları arasında yakınlık olan sözcüklerle ilgilidir. Yakın anlamlılığı örneklendirmek istersek en güzel örneklerden bir tanesi günlük hayatta da çok fazla kullanılan olan darılmak ve küsmek kelimeleridir. Evet. Sözcükler arası anlam ilişkisi bakımından bir diğer anlam ise zıt anlam, yani karşıt anlamdır. Zıt anlamın açıklaması ise yazılışları, okunuşları birbirinden farklı, yüklediği anlamlar tamamıyla birbiriyle çelişecek şekilde olan kelimelerdir. Zıt anlamı örnek vermek gerekirse ise siyah beyaz, güzel çirkin, hafif ağır gibi kelimelerdir. Anlam ilişkisi bakımından bir diğer özellik ise sözcükler arasındaki eş seslilik ya da sesteşlik özelliğidir. Bu özellik yazılışları, okunuşları aynı, anlamları birbirinden farklı kelimelerden meydana gelir. Örneklendirelim. El oldun, şimdi bana sen cümlesinde el sözcüğü yabancı anlamında kullanılırken ellerini yıkamadan sofraya gelme cümlesinde ise el sözcüğü organ ismi olarak kullanılmıştır. Evet, genel olarak sözcükte anlam ilişkisi bu şekildedir ve Ö S S sınavı için çok ama çok önemli bir konudur. Özellikle temel anlam, yan anlam, mecaz anlam ve terim anlam ve onun akabinde sözcükler arasındaki anlam ilişkisi olarak eş anlamlılık, yakın anlamlılık, zıt anlamlılık, eş seslilik, Ö S S soru tarzında karşımıza çıkan soru tiplemelerinden birkaç tanesidir.
Dilerseniz şimdi sözcük anlamla ilgili konumuzu burada bitirdikten sonra Ö S S düzeyinde çıkabilecek sözcük anlamla ilgili soru örneklerine bir göz atalım. Sözcük anlamla ilgili soru örneklerinden birincisiyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? A. Çekmecenin gözü açık kalmıştı. B. Gümüş ağır değerli bir madendir. C. Elbisenin astarı çekmişti. D. Bütün tabakları yıkarken kırmıştı. E. Sen de onunla konuşacak yürek yok. Cümlelerinde doğru cevap E şıkkıdır. Çünkü buradaki yürek kelimesi mecaz anlamda cesaret ve korkusuzluk anlamında kullanılmıştır. İkinci sorumuz, İçeriye birden o girince lafı değiştirdi cümlesindeki altı çizili sözün bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? A. Konuşmak istediklerini konuşamıyor, aynı şeyleri anlatıp duruyordu. B. Ne konuştuğunu bilmeyen birini dinlemek çok zor. C. Etrafındakileri kızdırdığını anlayınca konuştuklarını çevirdi. D. Onu buraya getirmemeliydin. Devamlı pot kırıyor. E. Olayları dayısına kızdırmayacak şekilde anlatıyordu. Cümlelerinde soru örneğindeki içeriye birden o girince lafı değiştirdi cümlesindeki lafı değiştirdi kelimesiyle ortak olan C şıkkındaki etrafındakileri kızdırdığını anlayınca konuştuklarını çevirdi söz öbeğiyle ilgilidir. Doğru cevap C. üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim anlamına uygun kullanılmamıştır? A. Birbirlerine çok yakındılar, içtikleri su ayrı gitmezdi. B. Sınavı iyi geçtiği için çok sevinçliydi, etekleri zil çalıyordu. C. Çok çalışkan biriydi, taşı sıksa suyunu çıkarırdı. D. İçindekileri dışa yansıtan, yansıtan içten pazarlıklı biriydi. E. Büyük güçlüklere katlanarak dişini tırnağına takıp bugünlere gelmişti. Cümlelerinde deyimin anlamına uygun kullanılmayan D şıkkıdır. İçindekileri dışa yansıtan içten pazarlıklı biriydi dediğimizde içten pazarlıklı biri olmak tam tersine içindekileri yansıtmayan anlamında kullanılmıştır. Dördüncü sorumuz, Kızgınlık duygular arasında maskesini en çabuk indiren, kendini hemen gösterendir. Onu tanımayan, onu görmeyen, onu dokun-, dokunmayan yok gibidir. Bu cümlede geçen maskesini en çabuk indiren sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Kısa zamanda yalın, olduğu gibi görünen. B. Göründüğünden farklı olan. C. Duruma göre kendini değiştiren. D. Değişik yönleri bulunan. E. Zaman içinde kendiliğinden değişen. Bu sorumuzun doğru cevabı ise A şıkkıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki cümlede dokunmak sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? bir. Hakkında söylenenler ona çok dokundu. iki. Dün akşam yedikleri dokunmuştu. üç. Suya sabuna dokunmadan yaşardı. dört. Sokak çocuğuna şefkatle dokundu. beş. İhtiyarın durumu ona çok dokundu. Cümlelerinde dokundu sözcüğü tam dört değişik anlamda kullanılmıştır. Altıncı sorumuz ise, ise aşağıdakilerin hangisinde somut bir kavramın soyut bir kavram yerine kullanılmasına örnek vardır? A. Arkadaşların çok tatlı insanlar dedi. B. Çok konuşan fakat az düşünen biriydi. C. Zayıflamak için her akşam spor yapıyordu. D. Olanları düşündükçe gülüyordu. E. Senin adına telefon etmeni bekliyordu. Evet, burada doğru cevabımız A şıkkıdır. Arkadaşların çok tatlı insanlar dedi cümlesinde tatlı insan sevimli anlamında kullanılmıştır. Sevimli soyut anlamlı kelime, tatlı somut anlamlı kelimeyle özdeşleşmektedir. Evet. Yedinci sorumuz, yukarıdaki cümlede geçen altı çizili sözcüklerden hangi ikisi anlamca birbirine en yakındır? bir. Hemen hemen yazıyı bitirdi. iki. Bu çocuk taş çatlasa yirmi beş yaşındadır. üç. Arada sırada kahveye de uğrardı. dört. Yılda bir onu buralarda görürdük. beş. Yapacağı işten en fazla yüzde otuz kâr edebilir. Bu soruda B şıkkı, yani ikinci ve dördüncü cümleler, bu çocuk taş çatlasa yirmi beş yaşındadır ve dördüncü cümle yılda bir onu buralarda görürdük, aynı anlamda kullanılmıştır. sekiz. Eserlerinde kahramanlarını ete kemiğe büründüren başarılı bir yazardı.
Cümlesinde ete kemiğe büründüren sözcüğüyle kullanılmak istenen anlam aşağıdakilerden hangisidir? A. Kahramanları içimizden biri olarak göstermek. B. Olayları daha çekici hale getirmek. C. Romandaki kahramanları ön planda tutmak. D. Yazarken özgün ve yaratıcı olmak. E. Roman kahramanını okuyucuya özgü nitelikler kazandırmak. Burada doğru cevabımız A şıkkıdır. Ete kemiğe büründürmek sözüyle kahramanların içimizden biri olarak göstermek söz konusudur. Dokuzuncu sorumuz, dolaşmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde verilen anlamına uygun kullanılmamıştır? A. Birçok kişi tarafından söylenmek, etrafta seninle ilgili söylentiler dolaşıyor. B. Belli bir amaçla bir yeri gezmek, Çırağan Sarayı'nı birlikte dolaştık. C. Yolu uzatmak, adresi bulamayınca dolaşmak zorunda kaldılar. D. Heyecanlanmak, panik yapmak, saçları kullandığı şampuandan dolaşmıştı. E. Müzikle uğraşmak, notaların üzerinde parmakları ustaca dolaşıyordu. Bu sorumuzda doğru cevap D şıkkıdır. Çünkü heyecanlanmak, panik yapmak anlamında dolaşmak kelimesini eli ayağı birbirine dolaştı şeklinde kullanabiliriz. Saçları kullandığı şampuandan dolaşmıştı cümlesinde ise karışmıştı anlamında bir kullanım söz konusudur. Onuncu sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikilemeyi oluşturan sözcükler tek başlarına kullanılmaz? A. Giydiği eski püskü kıyafetlerle etrafta geziniyordu. B. Sınıfta hiç ses seda çıkmıyordu. C. Bir sürü ıvır zıvır işle uğraşıyorsun. E. Annenle doğru dürüst konuşmalısın. Cümlelerinde doğru cevap C şıkkıdır. Çünkü birinci cümlede A şıkkında eski püskü anlamlı ve anlamsız, B şıkkında ses seda eş anlamlı, C şıkkında ıvır zıvır ikisi de anlamsız, D şıkkında az çok karşıt anlamlı, E şıkkında doğru dürüst yakın anlamlı olarak kullanılan ikilemelerdir ve bundan dolayı doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, sözcükte anlamla ilgili Ö S S düzeyinde çıkabilecek soru örnekleriyle birlikteydik. Ve böylelikle sözcükte anlam konumuzun bitirmiş olduk.
Fakat sözcükte anlam Ö S S'de yaklaşık dört soruya tekabül etmektedir ve bu da şu anlama gelir. Sizin bu C D'yi izledikten sonra çözdüğümüz sözcük anlam sorularına örnek olabilecek sorular çözmenizdir. Diğer kaynaklardan ya da elinizde bulunan bir sürü kaynaktan yine bu konuyla ilgili soru çözmenizi öneriyorum. Sözcükte anlam konumuzu burada bitirirken beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bir dahaki konumuzda görüşünceye dek hoşça kalın.